O kadar güzel mevsim ki meyvelerin olduğu, hayvanların karnını güzel doyurduğu. Önümde ayı izi var. Ayı da böğürtlen yiyor, mehovak yiyor. Mehovak ve Hıncovik'in ne olduğunu biraz sonra göstereceğim yolun üzerinde görürsem. Elimdeki böğürtlenlerin büyüklüğüne bakar mısınız? Diğer bölgelere kıyasla coğrafya, buranın, bu coğrafyanın suyundan, havasından ve ikliminden bahsediyorum. O münasebetle acayip iriler, çok da lezzetliler. Eylül ayı vakti. Bu normalde akması gerekir. Ya kanalında bir sorun oldu. Yukarıda belki geçen bir ayı suyun kanalını değiştirdi. Ama her mevsim burada su vardır mutlaka bu yalakta. Yukarı çıkıp bakacağım. Yakında bir yerdeyse düzelteceğim. Tekrar yoluma devam edeceğim. Ama şunun lezzetini size hissettireyim. Affedersiniz ama bir şey söyleyeceğim. Az evvel oradan gelirken ayı o kadar çok yemiş ki birazcık da <laughs> bağırsaklarını bozdu galiba. beş altı metre boyunca Mehovak ve Hencoik <laughs> çekirdekleri, iç kısmı böyle posası, yaprağı, dalı yere serili bir şekilde duruyordu. <laughs> Eğer doğru hatırlıyorsam bu mehovak, yani daha kalın ve yüksekte olan dalları. Bu da bir çeşit yaban mersini. Bakın, ya inanılmaz lezzetli bir şey. Yıkanmış bir de çiğle, sisle, sisin suyuyla.
Bir teknoloji tanımıyla aslında hayatı şöyle düşünüyorum. Yüzeyde, yüksekte sürekli mikroçip içerisinde sığdırılmış hayatıyla koşturan bir insanın yaşamının grenli olduğunu, çözünürlüğünün düşük olduğunu düşünüyorum. Ama doğada ağır ağır işini sindire sindire yapan, şehirde de olabilir ama doğada daha çok etkiliyor beni. Öyle bir insanın çözünürlüğünün yüksek olduğunu, daha derin olduğunu düşünüyorum. Daha net olduğunu, daha net görebildiğini her şeyini. Şunun üzerindeki kristal borulara bakar mısınız? Su kristallerine, şunlara. Bunlar hep gece, bütün gece boyunca çöken sisin su molekülleri. Eline dokunduğunuz, elle dokunduğunuz zaman bile serinliğini, ferahlığını hissediyorsunuz. Şurada. Hemşinlilerin dilinde mehovak. Şunun güzelliğine bakar mısın? Ayı herhalde benim gibi yemiyor böyle. O küçük ince parmaklarıyla böyle tutmuyor herhalde. Muhtemelen şöyle yaprağıyla, dalıyla falan koparıp yiyor. Heyecanlıyım hem de çok. Çünkü en sevdiğim arkadaşlarımla buluşacağım. Kalbimin atışlarını boğazımda hissediyorum. Zaten manzara ve yolda yediğim o eşsiz yaban mersinleri beni uçurdu. Bir de arkadaşlarımla yeni anlar yaşayacağım anları düşününce içim kıpır kıpır oluyor. Beyler geciktim galiba biraz. Vay Mümit'ciğim. Ne haber? Merhaba. Vay kardeşim, ne haber Seço?
İyiyim, sen
İyi. İlker? Aslan. Apo baba.
Sağlıklı bir insan sevdiği şeyleri sevdikleriyle paylaşırmış. Yıllarca aynı yere gelsek de sıkılmayız. Çünkü çevremizde sürekli değişen bir unsur var. Mevsim ve hava. Bu en büyük iki etken. Doğadaki geçirdiğimiz onca zaman ve yaşadığımız tecrübelerimizden akşama doğru havanın açacağını hissediyoruz. Bize her geldiğimizde farklı bir manzara sunan Kaçkarlar, bakalım bu kez hak edeceğimiz neyi sunacak?